Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Resul ya Seyyidi Sultan Evliya. Allahu Teala Celle Celaluhu bizlere dünyada nimetleri imtihanıyla birlikte verir. Kul Rabbine yönelip de şöyle, Ya Rabbi ben gül istiyorum, senden gül istiyorum diye niyazda bulunduğu zaman Allahu Teala Celle Celaluhu kuluna o gülü ihsan buyurur. Ama dikeniyle birlikte. Dikensiz vermez. Dikeniyle birlikte verir gülünü. Sonra o dikenli gül ile bu dağı da tırmanacaksın kulum der. Bu hayat imtihan hayatı olduğunu öğretmek, anlatmak için bir. İkincisi, sana verdiğim nimetle kendini kandırma. Ona dalıp da ahiretini unutma diye böyle de bir emirde buyurur. Sen ne yapacaksın? Bizler ne yapacağız? He. Hem o gülü elinden düşürmeyeceksin. Bir dağa gülle çıkıyorsun. Düşün. Dikenli bir gül. Hem o gülü elinden düşürmeyeceksin, hem de dikeninden şikayet etmeyeceksin. Bu nimeti sen istedin, buyur. Nimet senindir. Ama dünyanın nimeti külfetiyle de gelir. Neden? Burası senin yerin değil. Senin yerin inşallah cennettir. Ahirettir senin yerin. Verdiğim bu dikenli gül ile bu dağı tırmanacaksın kulum. Kulluk yoludur bu. O dağı tırmanırken tabii düşünün yani. Tefekkürünüzü genişletmek için söylüyoruz. Dağ, bir dikenli gülle dağa tırmanan adam mutlaka o gülün dikenleri eline batacaktır yani. Sıkıntısı olacaktır yani. O zaman ne diyor sana, ne buyuruyor Hazreti Yezdan? O gülü elinden düşürmeyeceksin ve dikeninden de şikayet etmeyeceksin. Güzellik insana böyle bahşolunur. Kıymetini bil diye. Hani bir güzel söz söylerler. Güle sormuşlar. Niçin dikenlisin? Demiş ki diyor, her önüne gelen beni tutmasın diye.
Beni sevdalısı tutsun diye yani. Çünkü gerçekten seven yine atasözüdür. Gülü seven dikenine katlanır. Bizler de bu dünyada bir şeyleri istiyoruz. Hakikaten isteyeceğiz. Allahu Teala'nın bu verdiği imtihanlarla birlikte o nimetin de hem şükrünü eda edeceğiz, hem de ondan dolayı başımıza gelen bir takım sıkıntılar olursa onları bileceğiz ki Allahu Teala Celle Celaluhu kulum dünyaya dalmasın, ahiretini unutmasın, buraya dalıp da şeytanın kölesi olmasın diye bunları veriyor. Nereden biliyoruz bunu? Peygamberimiz buyuruyor, eğer sıkıntı gelmesi, bela gelmesi Allahu Teala'nın kulunu kendine çekmesi için olmasa peygamberlere vermez. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eşeddun nasi belaen el enbiyâ, en çok belalara isabet eden kendisine kimdir? Peygamberler. Sonra thummal amsalu fel amsalu, ondan sonra en çok kim ona benziyorsa o, ondan sonra en çok kim ona benziyorsa odur. Dünyada mesela ne yapıyoruz? Bekar bir insan diyor ki evleneyim ya Rabbi. E, evlendikten sonra o bir gül. Ama dikeni de var tabii. Dikenine katlanacaksın. Ondan sonra e, hayat, hayatı sürdüreceksin ikisini birlikte. Onların da sıkıntısı var. Dağa çıkacaksın yani. Ne yapman gerekiyor? Dikeni de elin, gülü de elinden düşürmeyeceksin. Dikeninden de şikayet etmeyeceksin. He. Bizim şimdi Rabbimize kalbimizi tam döndürdüğümüz zaman bunu elde etme imkanı bulabiliriz. Ama biz hayata biraz fazla bağlanıyoruz. Musibetler bize geliyor. Hani Azrail aleyhisselam demiş ki Allahu Teala yarattığı zaman onu, Allahu Teala dedi ya Rabbi benim görevim nedir? Sen dedi insanların canını alacaksın. Aman ya Rabbi dedi. E insanlar beni hiç sevmez o zaman. Ruh sahiplerinin canını alacaksın sen. E o zaman beni kimse sevmez. Merak etme dedi Allahu Teala Celle Celaluhu. Ben öyle bir sebepler yaratacağım ki seni akıllarına bile getirmeyecekler. Akıllarına bile getirmeyecek. Şeker hastalığından öldü, şundan öldü diyecek, bundan öldü diyecek. Sen akıllarına bile gelmeyeceksin. Şimdi bizler dünyaya öyle bir şey olduk ki aman ya Rabbi, yani bir başımıza bir sıkıntı geldi mi o yaptı, şu yaptı, bu yaptı. Ya Allahu Teala buyuruyor ben sizi sıkıntıya sokacağım yani kullarım. Sizden halis olanları, sağlam olanları, kuvvetli olanları zayıflarından ayıracağım.
Hazreti Ebubekir gibi olanlar ayrı bir yerde olacaklar. Ebu Cehil gibi olanlar ayrı bir yerde olacaklar. Bu imtihana sokmadan biz bunu nasıl anlarız? Allah biliyor, biz anlamayız. Şimdi okula gidiyor, iş yerine gidiyor, farklı yerlere gidiyor. Ne yapıyorlar? Hemen bir imtihana sokuyorlar. Ne için? Kaliteli elemanı kalitesizden ayıralım diye. Dünya imtihanda öyle işte. Kaliteliyle kalitesiz ayıracak. Şuurluyla şuursuzu ayıracak. Mertle namertin arasını Allah ayıracak. İşte bu imtihanlarla. Çünkü imtihan edilmeden şimdi iyi gün dostu, kötü gün dostu derler bizde, değil mi? E arkadaşını imtihan etmeden onun iyi olup kötü olduğunu nereden bileceksin? Senin paran vardı, oturuyorsunuz beraber yiyorsunuz. Araban vardı, beraber geziyorsunuz. Tatil yapıyorsunuz, çay içiyorsunuz. E bu arkadaşlıkta kimse kimseye ziyan vermez. Ne güzel beraber yiyorsunuz. E sıkıntıya düştüğün zaman nedir? Bulabiliyor musun yanında? Yok mu? O zaman onun hakiki arkadaş olduğu belli olur yani. İyi gün dostu var, kötü gün dostu var. İşte iyi günün kulları var bir de kötü günün kulları var Allah Celle Celaluhu. Allah nimet verdi mi kuluyum diyor. Biraz sıkıntıya soktu mu asiyim diyor. Kur'an-ı Kerim'de geçer bu ya. Kaç tane bunun üzerine ayet vardır yani. İzâ messehum durrun, bir musibet kendilerine isabet ettikleri zaman hemen Allah'ım, ya Rabbim sen bizim Rabbimizsin, sen bizim Allah'ımızsın. Bu sıkıntıyı bizim başımızdan gider. Doktora götürüyor çocuğu hasta, hanımı hasta. Doktor ne diyor en son? Bunun doktorluk bir durumu yok diyor. Doktorla alakası yok bu işin. Bizim çözebileceğimiz bir şey değil bu. O zaman ne yapıyor? Başlıyor hocaları aramaya. O zaman hocalara gidiyor. O zaman evliyalara gidiyor. O zaman türbelere gidiyor. O zaman anlıyor onların kıymetlerini. Yoksa işte bak bir musibet gönderdi Allahu Teala döndürmek için. Bizim şimdi dergahımızda boş durmak yasak. Herkesin bir işi olacak. Boş boş adam tutmuyoruz. Şeyh Efendi Hazretleri'nin emri. Öyle avaracı adam tutmayacaksın. Herkesin bir işi olacak. Herkes işinde gücünde olacak. Boş durmak yok. Ne diyor? Atasözü. Boş duranı ne kul sever ne Allah sever. Herkesin bir meşgalesi olacak yani. Huu. Sabah zikirlerimiz var. Müthiş. Allahu Ekber. Peygamber Zişan. Yani ne buyurduysa var ya sırf bize merhametinden. O sabah namazındaki zikirleri bize bırakmış. Şimdi biz burada camilerde bunları yapmıyoruz ama bizim dergahlarımızda böyle sabah namazının sünnetiyle farzı arasında olan zikirler var.
Dualar var. O kadar kutlu, o kadar mübarek ki çünkü Efendimiz buyuruyor, ezanla kâmet arasında olan dua makbuldür. O arada bir dualar, bir mübarek tevbeler, bir yalvarışlar, bir yakarışlar var. Peygamberimizden öğrendiğimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allahu Teala'ya böyle acayip yaklaştırıyor insanları. Aynı zamanda Efendimiz diyor ki sabah namazından sonra sen zikirle geçirirsen işrağa kadar o zaman diyor rızık kapılarını açarım sana. Çünkü o zaman melaike-i kiram gezerler. Rızık dağıtan melaike-i kiram Allah tarafından müvekkel. Onlar gezerler, kapısı açık olana bırakır, ötekine giderler. Şimdi dedik ki biz işsiz kardeşlerimize buraya sabah namazı zikirlerine katılın. on beş gün geçmeden Allah'ın izniyle iş bulacaksın. Neden? Kafamızdan atmıyoruz onu yani. Hadis-i şerif öyle söylüyor. Kesin diyor yani. Allah açacak Celle Celaluhu. Kardeşlerimiz bir geldiler. Bir hafta geçmeden hepsine iş bulduk. Yani biz bulmadık tabii. Allah Celle Celaluhu nasip çıkarttı, bir iş çıktı hepsine. Fakat şimdi oraya geleceğiz. Ayet-i Kerime'nin anlattığı gibi işi bulan bir daha gelmedi. <laughs> İzâ messehum durrun diyor ayet-i kerime. Bir zarar isabet ettiği zaman hemen Allah'ın kapısına geliyorsunuz. Celle Celaluhu. Nimet verdiği zaman ne diyorsunuz? Ben bu işte çok ustayım. Beni şey... <laughs> Havada kaptılar beni. Havada kaptılar. Müthiş bir tecrübeye sahip yaratılış açısından. Doğuştan diyorum yetenekliyim ben. Doğuştan yetenekliyim ben. İnsanı dünya böyle kandırıyor işte maalesef. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun kapısına gelen kul bilmeli ki o kapıdan ayrılmak maazallah en kötü şeydir benim için. Kul Allah'tan uzak kalmayı kötü bilecek. Fakir kalmayı değil. Allah'tan uzak kalmayı kötü bileceğiz. Evliyaların türbelerine her zaman gitmemiz lazım. Hocalarımızdan ilmi her zaman dinlememiz lazım. Bakın dün Somuncu Baba Hazretlerini ziyaret etmek nasip oldu Aksaray'da. Nasıl hayat yaşamışlar? Nasıl hayat yaşamışlar? Bu kadar bir yer bakın. Bu, burası kadar, yalnız şu kadar. Ayağa kalkamıyorsun orada yani. Girerken şu kadar bir yer var. Oradan böyle emekleyerek giriyoruz. Ne için yapmışlar bunları? Dünya ile alakayı kesmişler. Orada tesbihini eline alıyor, Allah'ı zikrediyor Celle Celaluhu. Bir ben varım, bir Rabbim var.
Ben Rabbimi istiyorum diyor onlar yani. Ben Allah'ımı istiyorum Celle Celaluhu. Dünyalık işlerimi tabii ki yapacağız. Onlardan geri kalmayacağız ama Rabbimize ayırdığımız bir vaktimiz olacak yani. Allah'la olmak istiyorum. Ben arkadaşımla sohbet ediyorum, hoşuma gidiyor. Hanımımla oturuyorum, sohbet ediyorum, hoşuma gidiyor. Çocuğumla oturuyorum, sohbet ediyorum, hoşuma gidiyor. Bir de böyle kenarıya çekilip de Rabbimle konuşayım ben. Onu zikredeyim. Onun verdiği nimetleri tefekkür edeyim. Ona yakınlığımı hissedeyim. Diyerekten kenarıya çekiliyorlar. Osmanlı'da padişahların bile varmış böyle yerleri. Bütün şeyden geri çekiliyor. Bütün vazifelerini gündüz yapıyor. Geceliğin bir insanın gireceği yer kadar. Niye öyle ufak yapıyorlar biliyor musunuz? Dünyavi hiçbir şey aklına gelmez adamın orada. Kendini Rabbine verirse bir de kabri tefekkür ediyorlar. E kabirde de böyle bir dar yere gireceğiz. Böyle bir dar yere gireceğiz. Salih amel yoksa, güzel ibadet yoksa, Allah'a kulluk yoksa daptar bir yer. Sıkışıp kalacaksın orada. Bizim dervişlerden iki tanesi şeydir. Bu cenaze arabası şoförü onlar. Geçen bana söylüyor. Adapazarı'nın Sakarya'da ayda üç yüz tane cenaze çıkıyormuş her ay. Ne demek bu? Günde on tane demek. Allahu Teala günde on tane bize mesaj gönderiyor. Kullarım, bu dünya geçicidir. Bak bugün on kişiyi daha aldım sizden. Subhanallah. Biz işte dünyaya öyle bir daldık ki bunların hiçbirini düşünmüyoruz. Bugün on tane daha aldım sizden. Yarınki on ne biliyorsun sen değilsin. Onun içinde olmadığını nereden biliyorsun? Her ay defteri çıkartmış bakmışlar. Her ay Sakarya'da üç yüz kişi vefat ediyor. Güne on kişi düşüyor. O mübarekler işte ölmeden önce o ölüm hallerini tefekkür ettiler. Çünkü Resul-i Ekrem buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Hasibu anfusakum qabla en tuhasabu. Sizi hesaba çekmeden önce melekler, siz kendinizi hesaba çekin. Ama bunların hepsini bakın ben size söylüyorum. Ayetler var, hadis-i şerifler var. Bunları bize kalbiyle yaşayan Allah'ın halis kulları göstermediği müddetçe eksik kalır. Ben nice beş vakit namaz kılan insanlar biliyorum. Bir konuştuğu zaman adamın dilinde belli kibir acayip bir şekilde sarmış onu. Bir kendi yaptığını doğru biliyor. Bütün komşusu, akrabası, şusu busu hepsi ahlakı kötü ona göre. Hepsi berbat. Beş vakit namazını cemaatle kılıyorsun.
Namazını kaçırmıyorsun ama kalbine nuru inmiyor o namazın. Çünkü o dedik ya, Kur'an'ı, hadisi şerifi hayatına tamamen geçirmiş o kutlu insanlardan ışık almadığın zaman karanlıkta yürüyorsun. Yürüyorsun ama karanlıkta yürüyorsun. Ne etrafta ne var biliyorsun, hiçbir şey. Bu namaz kıldığımız namaz bize güzel ahlakı vermesi için Allah emretti Celle Celaluhu. Çünkü ne buyuruyor? Riya ile benim katıma gelme. Kibir ile benim katıma gelme diyor Allahu Teala. Kibir ile benim katıma gelme. Sen yüzlerce başını secdeye koysan, e, kalbinde kibir varsa, ondan temizlenmeye de gayretin yoksa, Allah tarafa Celle Celaluhu senin o namazı üzerinden düşürür. Evet düşürür. Fıkıhta öyledir. Farz ibadetin riyası olmaz, kibiri olmaz diyor İmam-ı Azam Efendimiz. Ne demek yani bu? Sen farz namazını kıldın mı? Şimdi şöyle bir kandırı var insanlarda. Ya ben onun için mi kılacağım? Şimdi biraz önce içeri girerken gençleri orada gördük. Hadi gelin namaza diyor. Böyle böyle. <laughs> Hadi gelin, hepsi böyle bir dikiliyor. Kim için gelirsen gel, o namaz senin üzerinden düşer kardeşim. Namazın riyası kibiri olmaz diyor İmam-ı Azam Efendimiz. Kim için kılarsan. İmamın kızını almak için de kılsan. <laughs> Bir e, köylü birisi anlatıyordu da. Rahmetlik oldu o da, Allah razı olsun. Allah mekanı cennet eylesin. Bizim diyor imamın kızını almak için diyor altı ay beş vakit cema- <laughs> cemaatle namazı kıldı. <laughs> Birisini anlatıyor köyden de. İmamın kızına göz koymuş. E, imam da tabii namaz kılmayanı vermeyeceği için kızını altı ay hemen ön safta cemaatteymiş çocuk. Kız alana kadar tabii, aldıktan sonra. <laughs> Şimdi böyle bile olsa, bakın böyle bile olsa o kıldığı namaz onun üzerinden düşüyor. Ne demek yani bu? Yarın ahirette Allah-u Teala o namazı ondan sormayacak. Kıldın mı kılmadın mı? Ama o namazın sana vereceği ruhaniyet, o bereket, o yücelik, o güzel ahlak, o nur, onu elde etmek istiyorsan o zaman o büyüklerin anlattığı yoldan gitmemiz lazım. Kibri kenarıya koyacaksın. Fesadı kenarıya koyacaksın. Kini kenarıya koyacaksın. Riyayı kenarıya koyacaksın. O şekilde Allah'a secdeye vardığın zaman ne diyor Allahu Teala Celle Celaluhu? Bana ondan daha yakın olduğun yer yok. E biz secdeye varıyoruz, o yakınlığı hissedemiyoruz. Neden? E kin var kalbimizde. Kibir var kalbimizde. Riya var kalbimizde. E onlardan hep böyle sıyrılmamız lazım ki o yakınlığı hissedebilelim.
Şimdi bakın, bir takım edepsiz güruh var. Bunlar evliyanın türbesini yıkarlar. Peygamberin türbesini bombalar bunlar. Bu kadar edepsizler. Bilmiyorlar çünkü biraz önce anlattığım gibi secdeye gitse bile kalbi hissetmiyor hiçbir şey. Dün biz Somuncu Baba Hazretleri'nin o dediğim ufak yerine bir girdik var ya, Subhanallah, insan kalbi böyle patlayacak gibi sanki yani. Öyle bir maneviyat var. Duramıyorsun, hemen zikir yaptık orada. Yani orada bir zikir yap diye ses gelmiyor adama, kalbine geliyor. Burada zikir yapmalısın. Hazret burada zikir yapmış. Onların, bakın bu ne kadar ibretlik bir durum. Olduğu yer değil, zamanında orada ibadet ettiği yer. Oradaki bereket bu. Kendisindeki bereket hayli hayli. Ne diyor Allah? Ya bunu kafanızdan uyduruyorsunuz siz diyor. Nereden çıkarttınız bunu? Allahu Teala buyurmuyor mu Celle Celaluhu? وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ İbrahim'e musalla. İbrahim Aleyhisselam'ın makamı vardır o Kabe'nin orada. Orada namaz kılın. Niçin buyuruyor orada? Çünkü o benim halilimdir, o benim dostumdur, o benim kutlu peygamberimdir. Onun olduğu yerde, onun ibadet ettiği yeri ben mübarek kıldım size. Ama edepsiz olduğu için, gözü kör olduğu için görmez. Bu ayeti bizden belki yüz kat fazla okur ama anlamaz. Bu mesele çok ince bir meseledir. Çok ince bir meseledir. Yüz kere okur, manasını anlamaz. Ötekisi kalbi ışık dolu insan bir kere okur, bir kere okur. Bu derin manaya bir kere de erer. Onun için Üstadımız İmam-ı Gazali diyor ki mübarek, Kur'an-ı Kerim'i okumak çok faziletlidir. Bakmak dahi ibadettir Kur'an-ı Kerim'i. İşte bir haftada hatim yaparsan çok faziletlidir. Üç günde en az, üç günde en çok yani üç günden aşağıya izin vermedi Efendimiz. Üç günde bir hatim yaparsan çok faziletlidir ama diyor bir insan ki ayetleri tefekkür ede ede okuyorsa o hepsinden faziletlidir. Bir senede hatim yapsa da sorun yok. Bir ayeti bir ay tefekkür ediyor, onun ışığı altında ıslanıyor, tecellisi altında. Oo. Ötekinin yaptığı on hatimden daha değerlidir onun okuduğu bir ayet. Çünkü o yüz kere hatim yapar, onun anladığının yüzde birini anlayamaz. Yüzde birine vakıf olamaz, onun vakıf olduğu manada.
Bu ilmin önünü kesmek için bu hafızlığa çok önem verdiler bizim insanlarımız. Hatalı bir düşünceydi bu. Neden? Çünkü çocuklarımız hafız oldular ama Kur'an'ın ne dediğini bilmez oldular. Ne diyor Kur'an-ı Kerim? Ezberledim Kur'an-ı Kerim'i, çok güzel, fazileti var. Ama içindeki ne diyor? Tefekkür edin bunu. İngilizce bir kitap verdiler sana. Kelimelerin hepsini ezberledin. Su gibi okuyorsun. Bu mu daha iyi? Öteki de aldı. Ben bunu ezberlemedim ama ne dediğini biliyorum. Burada işte haritanın, <laughs> hazinenin yerini söylüyor burası. Öteki ezberlemiş ama ne dediğini bilmiyor. Aynı bunun gibidir ya. Aynı bunun gibidir. Hafızlıktan sonra ona Arapça dersi göstermiyorsan ne oldu? Okudu ama onun nurunu kalbine indiremedi ki. Allah-u Teala verdiği mesajı alamadı ki. Öyle oldu yani. Şimdi onlar da gerçekten kutlu insanların yolunda olmayan insanlar okuyorlar Kur'an diyor, yüz kere hatim ettim, bin kere hatim ettim. Senin yaptığın bir hatim ötekinin okuduğu, o kalbi nur dolu insanların okuduğu bir ayetin yerini tutmuyor. Bir ayetin yerini tutmuyor. Çünkü o bir ayet okuyup Allahu Teala'nın tecellisi altında eğilip kalıyor. O nura gark oluyor yani bir ayetin tefekküründe. Sen bir hatim yapıyorsun, Allah aklına gelmiyor ya Celle Celaluhu. Hani bizim buradaki anlatmak istediğimiz kesinlikle Kur'an-ı Kerim okumak işte basit bir hayır hayır hayır. Hadis-i şerif vardır. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kimse Kur'an-ı Kerim okuyor da ondan sonra başka birisini kendisinden daha büyük ibadet yapıyor diye düşünürse diyor, okuduğu Kur'an'a hakaret etmiş olur. Kur'an-ı Kerim'e bakarak okumaktan daha büyük nafile bir ibadet yoktur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müthiş bir ibadettir Kur'an-ı Kerim okumak. Orada bir kesinlikle yanlış anlaşılmasın söylediğimiz. Ama o evliya-i kiram gibi hayatını Allah'a adamış, kalplerini Allah'a bağlamış o kulların ışığını almadan okumak, onların ışığını almak yanında binde bir derecesinde arasında bir fark var. Bizim anlatmak istediğimiz burası. Biz o ışığa muhtacız, o evliya-i kiramın sözüne muhtacız. O takvalı alimlerimizin, o edepli alimlerimizin sohbetlerine biz muhtacız. Onları dinleyeceğiz ki Allah'a hakiki kulluk yolunu bilelim, öğrenelim, o yoldan gidelim. O yoldan gidelim.
Onların sohbetinde feyiz var, bereket var, nur var. Evet. İşte Allahu Teala Celle Celaluhu bize imtihanlar kılacaktır. Nimetler verecektir. Gül verecek bize. Dikenli bir gül. Ve o gülle birlikte kuvvetliysen sen bu dağda tırman diyecek. Bu dağda tırman. Sen halisane bir kul isen o dağa tırmanacaksın. O istemiştin ya hani Allah'tan gül, o gülün dikenleri de ellerine batacak senin. Ama ama kuvvetli kul isen, Hakka aşık bir kul isen ne gülün dikeninden şikayet edeceksin, ne de gülden vazgeçeceksin. Allahu Teala Celle Celaluhu kuvvet versin bize. Bu dünyanın kasırgasından, şeytanın kurduğu oyunların hepsinden galip olarak ayrılalım inşallah. Haftaya pazar günü inşallah Çark Caddesi'nde tekbirlerle böyle bir Osmanlı yürüyüşü yapmak niyetindeyiz. Müsait olan buyursun gelsin. Hep sohbetlerimizde anlatıyoruz. Bize Osmanlı lazım. Biz Osmanlı zamanında çünkü Allah'a şükür İslam'ın adaletini gördük. İnsanlara götürdük. Nerede bir mazlum varsa Allah'ın Celle Celaluhu istediği nizam bu şekildeydi. Nerede bir mazlum varsa onların yardımına koştuk. Onun için biz Osmanlı'yı istiyoruz diye bir yürüyüş yapacağız. İnşallah gerçekten kalbinde Allah derdi olanları burada görmek istiyoruz. Gör, orada olmalıyız ya.
Saat kaçta hocam?
İnşallah. İkindi namazında Tümen Camisi'nde olacağız. Namazdan sonra. İkinden sonra. Ve minallahi tevfik ve hürmetil Fatiha.